Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Daikin kombi su basma olayı nasıl yapılır? Bunu sizlere anlatmaya çalışacağım. Basıncı artırmak adına gerekli olan suyu basmak için cihazınızın altında yer alan ve genellikle mavi ya da siyah renkte olan vanaya benzer aparatı bulmanız gerekiyor arkadaşlar. Bu aparat bazen silindir şeklinde de aynı zamanda klasik doldurma musluklarına da benziyor. Kombinin hemen alt kısmına bakarak o vanayı, musluğu bulmanız gerekiyor. Ve kombinizin suyu düşükse arkadaşlar onu çevirerek zaten kombiden gelen sesi duyarsınız dolarken, normal suyun kombiye girişini duyarsınız o anda. Bu aparat sayesinde saat yönünün tersine döndürülerek suyu basarsınız arkadaşlar. Su basma olayını bu şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Evet, videomuz bu kadardı. Umarım size katkı sağlamıştır. Hoşça kalın.